Toplumun özellikle gençleri yani üçte bir insan yani 20 milyon seçmenden konuşuyoruz dostum. 20 milyon genç zaten bütün bu tartışmalar onlar hiçbir şey ifade etme. 20 milyon genç son derece kaygılı geleceği için bu gençlerin 20 milyon gencimizin üçte biri ne okula ne işe dahil değil. Mahallesindeki sokak köşesinde, kafedeki, o kafelerde şimdi kapalı. Dikiliyor çünkü babasının harçlığıyla geçiniyor bu insanlar. 42'si de öğrenci zaten 75'i yani bu 20 milyon insanın 15 milyonu 30 yaş altındaki 15 milyon insanımız zaten babasının harçlığına mahkum hala ve de bu kısır tartışmalar ülkenin geleceğine dair hiçbir umut vermeyen bu tartışmalara da onlar giderek öfkeleniyorlar sadece siyasetten uzaklaşıyor değil. Ülkenin geleceğinden de uzaklaşıyor çünkü kendi gelecek kaygısı da giderek ağır basıyor. Şimdi o nedenle bu öfkenin, bu umutsuzluğun önüne yeni bir umut inşa etmemiz lazım. Yeni bir yol üretmemiz lazım. Yeni bir hikaye yazmamız lazım. Şimdi muhalefet bunu yapamadığı sürece o kategorik olarak iktidar yer değiştirecek. Ya değiştirme ihtimali vardır, doğru. Ama ülkenin meseleleri bitecek mi ya da huzur bulacak mıyız? O ayrı bahis.